Takılanlarla ilgili tabii ben daha önce de işte son dönemlerde Sayın Cumhurbaşkanımızla da bu konuyu konuştum ama bu konuyu esas Çalışma Bakanımızla biz uzun uzun değerlendirme fırsatı bulduk birkaç kere. Çünkü biliyorsunuz Vedat Bilgin Bey hem kıymetli bir ilim adamı hem de tam da alanının profesörü, yani çalışma ekonomisi profesörü. Daha önce de iş hayatında yani sendikalarla çalışmış, diğer sivil toplum örgütleriyle çalışmış ve bu konuya da çok hakim. Binaenaleyh onun bu tecrübesi, bilgisi inşallah emeklilikte yaşa takılan kardeşlerimizin beklentilerini karşılayacaktır. Ben başından itibaren bir önce de söyledim. Bu bir hak mücadelesiydi ve bu hakkın teslim edilmesi gerekiyordu. Oradaki bizim kriterimiz nedir ya da bizim dillendirdiğimiz Büyük Birlik Partisi'ne göre nasıl bir düzenleme olmalıdır? Çünkü farklı düzenlemeler gündeme geldi. Orada 8 Eylül 1999 tarihinden önce işe başlayanların tamamını kapsayacak şekilde bir düzenleme yapılmalıdır. Ben şahsen böyle bir düzenleme olacağı kanaatine de ulaştım Sayın Bakanımızla yaptığım görüşmelerde. Bunu da ifade edeyim. Burada tabii bir de staj mağdurları var. Tabii bu staj mağdurlarının da beklentileri var. Çünkü bunlar staj yaparken sigortalanmışlar. Yine tabii 8 Eylül 1999 öncesini kastediyorum. Bunların sigortalanmışlar fakat primleri eksik yatırılmış. Şimdi bu eksik primler tamamlanarak bunlar da bu düzenlemeden faydalanma talebinde bulunuyorlar. Bunun da değerlendirilmesi gerektiğini bizim Büyük Birlik Partisi olarak dillendiriyoruz.
Yani şöyle mi? Eylül 1999'dan önce diyelim ki işe girmişler ama prim günleri diyelim ki 200 gün, 300 gün, 1000 gün eksik. Onlar da prim günlerini tamamlayarak emekli olabilecekler mi?
Hayır, tamamlamış olanlardan kastediyorum.
Tamamlamış olanlar.
Yani şöyle, staj dönemi 8 Eylül 1999'dan önce başlamış. Yani hem yılı tamamlamışlar, yani kadınlar için 20 yıl, erkekler için 25 yıl, hem de 5000 iş günü primi tamamlamış olanlar. Yani ekstra bir tamamlama yok. Tamamlamış olanlarla ilgili söylüyorum. Çünkü oradaki ayrıntı şu, 99 öncesi stajlar şu anda hani sayılmıyor. Emekliliğe sayılmadığı için staj dönemi bunun sayılması, bu sayıldığı anda yani başlangıç tarihinin tarih olarak sayılması, yoksa ekstra bir prim yatırılması ya da günle ilgili bir problem yok.
Peki vakit azalıyor. Bir şey sorayım. Bir izleyicimizden gelmiş birkaç. Bu imar affı ile